Herkese merhaba. Yatırım Masası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Tekrardan bizle olduğunuz ve sorularımızı yanıtladığınız için teşekkür ederiz. Bu hafta yatırımcılar için büyük bir sorumuz var. Size de soruyoruz. Altın mı, gümüş mü yoksa Bitcoin mi? Önümüzdeki beş yıla damga vuracak varlığı konuşuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Her zaman olduğu gibi. Önümüzdeki beş yılda yatırımcıya en yüksek getiriyi hangisi sağlar? Altın, gümüş mü yoksa Bitcoin mi?
Bence ufak bir tanımla başlayalım abi. Hani son yıllardaki performansları, kullanım alanları, özellikleriyle girelim. En sonunda da sıralama yapalım. üç iki bir. beş yıl sonra da bakalım hangimizin tahmini daha doğru olacak. O zaman altınla ben başlayayım. Altın e, biliyorsunuz paranın icadından beri ya da ticaretin başladığından beri en güvenli liman olarak duruyor. Her zaman savaşlarda, krizlerde ve bu tarz büyük problemlerin olduğu noktada herkesin para birimlerinden çıkarak yatırım yaptığı bir boyuta ulaştı şu an günümüzde. Bununla beraber e, tabii bin dokuz yüz yetmişler öncesi her para biriminin paritesinin e, denkliğini sağlıyordu. Fakat bin dokuz yüz yetmişten beri tamamen devletlerin bir nevi stok ve örtülü ödenekleri haline geldi. Ya, aynı zamanda e, Orta Doğu ve Türkiye gibi ülkelerde de takım malzemesi ve birikim aracı olarak da çok tercih edilen bir materyal. Kullanım alanları çok sınırlı. Çok, nasıl söyleyeyim size, arzı ile ilgili de bir bilgimiz yok. Ne zamana kadar kazılacak, ne zamana kadar altın çıkartılacak bu da belli değil. Belli başlı devletlerin ve belli başlı grupların e, kontrolünde devam ediyor. Özellikle Forex'e de tabii olduktan sonra. Altın, ya benim şahsi görüşüm uzun vade yatırım olarak değil de al-sat trade ya da kısa vade hani kriz dönemlerinde bir yatırım enstrümanı olarak değerlendirmek. Uzun vadede ne yapar? Altından çok bir beklentim yok aslında. En fazla beş bin doları bir görürüz. Ee, ama bu beş bin dolar bile şimdiden itibaren yüzde altmışlık bir miktar yapıyor. Ondan sonrası için bir şey söylemek çok zor. Çünkü dünya artık dijitalleşen paraya geçiyor. Bu noktada bence dijitalleşen para Bitcoin'le bunu bir açabiliriz.
Evet, yani aslında dediğin gibi altın e, özellikle jeopolitik olaylar yaşandığı dönemlerde çok fazla sıçramalar yaşıyor. Arzı da artık hani tam anlamıyla bilmiyoruz. Artık iki bin iki yüzde mi biter? Yeni bir rezerv mi keşfedilir? Yeni bir depolama mı yapılır? Vakıf değiliz duruma tam olarak. Fakat hani sadece takı tarafında kullanmak ya da belli başlı sanayinin belli kısımlarında kullanmakla da bu çok fazla bir ileriye götürmeyecek bizi. Sadece az önce bahsettiğin gibi aslında güvenli liman dediğimiz durumları sadece kullandığımız bir ürün. Ama aklımıza şu geliyor aslına bakarsan.
Şimdi güvenli liman dediğimiz altına yatırım yaptığımız dönemlerde evet belli başlı bir ivme alıyor. Ama neden güvenli liman? Bir kere taşıma zorluğu var.
Evet.
Saklama zorluğu var.
Ukrayna Savaşı'nda bunu canlı canlı yaşadık.
Yani şimdi nasıl bir güvenli liman olarak insanlar bunu tutup da hani ben buna yatırım yapayım?
Volatilitesi olabilir mi? Fiyat hareketi çok sınırlı, çok az. Ee, ben son beş yılda yüzde ellilik bir artış sağladı dolar bazlı konuştuğumuzda. Ya buna rağmen bile bir güvenli liman bence bu şekilde geliyor aklıma. Yani para gibi sert bir enflasyona maruz kalmıyor sonuçta.
Yani o zaman enflasyona karşı kendimizi korumak için bir güvenli liman olarak. Doğru mu?
Tek sebep bu geliyor benim aklıma.
Evet.
Başka bir mantıklı açıklaması yok yani.
Çünkü yani saklama koşullarında saklayamazsın. Savaş durumu oldu, götüremezsin. Bir şey ol.
Ki size'dan mesela yanında büyük külçe tutarsın. E bu sefer onu da bozduramazsın.
Evet. Ya hacim olarak da bozduramazsın.
Öyle bir kriz durumunda da nasıl karşılığında ne yapacağım? Bir ekmek almak için bir kilo altın uzatacak halin yok.
Kesinlikle.
Ya kullanım zorluğu da var.
Yani ortalama zaten şöyle bir baktığın zaman son beş yılda yüzde on dört, yüzde on beş gibi bir yükseliş yapmış. Genel bir piyasa değerlendirmesi yaparsak altın tarafında. Daha ne kadar yükselebilir? Dediğin gibi beş bin dolarlara kadar da çıksa.
O da yüzde elli, yüzde altmış yapacak bu saatten sonra.
Evet, maksimum yüzde elli, yüzde altmış, o da beş bin dolar olursa.
O zamana kadar dolar enflasyonu da zaten aylık, yıllık yüzde dörtten hesaplarsak yüzde yirmi. E geriye kalıyor zaten yüzde otuz. Yani çok bir avantajlı değil.
Ee, çok avantajlı değil dediğimiz kısımda tabii ki burada gene ayrışacağız. Neden ayrışacağız? Şimdi altına kim yatırım yapıyor?
Devletler, merkez bankaları çoğunlukla.
Evet. Bireysel tarafta kimler yatırım yapıyor?
E, bence bizim Türk zihniyetindeki biriktirme mantığı.
Evet. Biriktirme mantığında yapıyoruz. Şimdi e, son e, herhalde bir on yıldır özellikle genç nüfusun artık e, belli başlı alanlarda söz sahibi olmasıyla beraber altın gibi kıymetli metallerin ya da işte e, eski usul yastık altına saklayayım dediğimiz yatırım ürünlerinden uzaklaştığını gördük.
Evet.
Artık daha böyle farklı potansiyel yatırım araçları, evet kesinlikle.
Yenilikçi.
Hem yenilikçi hem e, ona herhangi bir maliyet yansıtmayan ya da alım satım gerçekleştirirken herhangi bir şekilde uğraştırmayan ürünlere yöneldiler.
Tabii ki mesela akşam altıdan sonra kuyumcuya gitsem bile kafadan yüzde dört, yüzde beş bir makas açıyor. Al sat, satış fiyatında çok ciddi bir fark var. E hafta sonu keza aynı şekilde devam ediyor.
Bir de zaten şey oldu, fiyat çok yükseldi. Yani fiyat çok neye göre yükseldi? Tabii ki e, içinde bulunduğumuz enflasyona karşı yükseldi ama bugün bir arkadaşının düğününe gideceksin. En ufak bir çeyrek altın aldığında bitti.
yedi bin iki yüz.
Şimdi böyle bir potansiyel yükselen bir fiyat karşısında insanlar tabii ki yatırım yapacaklar ama e, klasik şunu yapıyoruz. Evet ben e, yatırım yapayım ama yap, yatırım yaptığım şeyi de kendi bütçemi zorlamadan yatırım yapayım kafasında. Çünkü şimdi her ay bir çeyrek alayım dediğin yerde maaşının üçte birini
Evet ama orada şöyle bir mantık olabilir abi birikim açısından. Şimdi element yatırımlarında bu fiziki olarak elde tuttuğun zaman sana bir motivasyon veriyor. Yani bir o kendini sıkıp yaptığın birikimin bir karşılığı sana gelmiş gibi duruyor. Ve bu yüzden bence element yatırımları seviliyor. Biz yani e, millet olarak elimizde görmeyi seviyoruz. Yani arsa aldım mı arsaya gidip iki ayda bir gidip arsaya bakan bir milletiz.
Evet.
Yani kaçma ihtimali yok, bir şey olmama ihtimali yok ama bu yapıda mentalitede olduğumuz için mesela aylık bir gram bir gram biriktirdiğinde onu tümletmek ya da belli bir seviyeye geldiğini görmek insanı daha da motive ediyor birikim için. Ama işte
Tabii orada da işte şeye e, odaklanmak lazım. E, ne kadar süreli yatırım yapacağız ve az önce bahsettiğimiz konunun aslında tam odak noktası. Kaç yıl sonra bu bana bir kar getirisi sağlayacak? Şimdi bugün aldığımız altın ne kadar tutabiliriz en fazla içinde bulunduğumuz şartlarda? Belki üç yıl, belki iki yıl.
evet.
Yani bugün alacağım yatırımı on yıl sonra yapayım diyebilecek bir potansiyelde miyiz?
Orada ama bizim finansal okuryazarlığımız biraz eksik. O yüzden bunu değerlendiremiyoruz. Mesela birçok örnek vereceğiz. Mesela Bitcoin'e geçtikten sonra devam ederiz ama e, hisse senetlerine de bizim borsaya da çok iyi bakılmıyor. Ama şöyle bir örnek vereyim.
Yok.
Ford Otosan bin dokuz yüz doksan dörtte çıktığıyla şimdiki arasında üç bin altı yüz x'lik bir fark var. Türk lirası enflasyonu ya da dolara karşı baktığında bile üç yüz kata yakın bir artış sağlamış. E bu arada ondan gelecek temettüyle maliyet düşürme, adet arttırma yoluna da gidilseydi, her ay düzenli birikim de yapılmış olsaydı, şu an belki her ay bin dokuz yüz doksan dörtte her ay bir sigara parasına alınacak bir hisse senedi şu an belki bir ev aldırabilecek boyuta gelmişti. Doğal olarak bizim finansal okuryazarlığımız olmadığı için en garanti yatırım metodu altın olarak görüyoruz ve hiç satmayı da hiç düşünmüyoruz. Yani beş bin dolardan aldık, iki bin beş yüz dolara düştü. Herkes şunu der, tamam beklerim abi yükselinceye kadar ama T L sürekli değer kaybettiği için T L bazlı düşünüldüğünde evet ben aldığımda diyor yüz liraydı, şu an oldu üç bin lira. üç bin lira oldu da yüz liraya o zaman başka bir şey alsaydın şu an üç bin değil belki üç yüz bin olacaktı.
Ya orada da evet hani e, tabir olarak hani dişinden tırnağından arttırıp bir şey yapıp ben bunu uzun vade birikim olarak kullanayım diyeceksen evet ideal bir ürün. Çünkü çok fazla oynaklığı yok. Uzun vadede enflasyona karşı koruyabilir. Ama beş yıl, evet beş ya da on yıl içerisinde maksimum getiri sağlayabileceği potansiyel dediğin gibi beş bin, beş bin beş yüz belki altı bin dolar, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli bandına kadar bir kar getirisi var.
Sadece. <laughs>
Onun dışında diyeceğim bir şey yok benim.
O zaman Bitcoin'e geçelim. Altın biraz uzun sürdü.
Evet.
Ee,
Altın <laughs> herkesin yarası.
altın. Altın şimdi bak arayı altın gümüş dört bölüm önceki yayında özellikle söylemiştik. Yani bu ara çok ciddi bir patlama yapabilir diye biz son sene konuştuğumuzdan beri şimdiye kadar gümüş mesela yüzde on, yüzde otuz beşlik bir artış sağladı.
Evet.
Yani o yayını izleyip de gümüş değerlendiren arkadaşlar güzel kazandılar.
Oraya da geleceğiz zaten birazdan.
Evet. Şimdi Bitcoin yani dijital altın. Bitcoin dijital altın neden dijital altın oldu abi? Neden yani klasik altının yerini aldı?
Ya evet şimdi e, hani az önce dedim ya genç nüfus Zaman içerisinde artık klasik e, orta vade ya da kısa vade yatırım yaptığı bir ürünü çok daha fazla kar potansiyeli peşinden koşmanın ve oradaki özellikle kripto para ekosisteminde kısa vadede büyük getiriler getirmenin bir şeyine vardı. Doyum noktasına vardılar.
Hı hı.
Çünkü bir uyanıyor, X bir ürün alıyor, bakıyor, aa ertesi gün yüzde yirmi, yüzde otuz yükselmiş. Evet diyor, böyle bir ürün varmış ve dijital bir ürün. Diğer taraftan devletlerin bugün işte Bitcoin'in kabulü ya da kripto para sektöründe yaptıkları atılımlar, regülasyonlar gibi hareketlerden sonra genç nüfus daha böyle hani güvenli bir e, alım satım ortamı ya da güvenli bir alan belirleyerek kendine daha da sıcak yaklaşmaya başladılar.
Farklı bir alternatif oluştu.
Eskiden bu kadar değildi. Yani bundan on yıl önce işte hadi Bitcoin yatırımı yapalım dediğin bir ortamda sen, sana dolandırıcı gözüyle bakarlardı. Net.
Evet.
Ya bu ne anlatıyor derlerdi. Ama bugün kimin yanına gidersen git herhangi bir kripto paradan bahset. Aa evet ben de buna yatırım yaptım diyebiliyor.
Bir güven inşa edildi.
Kesinlikle bir güven inşa edildi. En azından Bitcoin için inşa edildi. Çünkü
Arzı sınırlı.
hem o hem de dediğim gibi hani devletler artık yavaş yavaş içerisine girmeye başladılar ve bir benimseme var artık ortalıkta.
Evet, sadece devletlerle sınırlamamak lazım. Aslında kurumsal birçok yatırım şirketi çok ciddi bir miktarda Bitcoin yatırımı yapıyor. Ee, güven açısından baktığımızda diğer kripto para birimlerine oranla hem daha büyük bir pazar payına sahip. Şu an dünyanın en değerli sekizinci varlığı gibi gümüşün üzerine çıktı şu an Bitcoin toplam değerle kıyasladığımızda.
Evet.
E, dijital durum. Altında söylediğimiz negatif durumlar mesela arz sıkıntısı yok abi, yirmi bir milyon var ve iki bin yüz elli yılında bitecek. Bu kadar basit yani. E, yirmi bir milyon bir olmayacak orası.
Evet.
İkinci nokta, alsatta yüzde üçlük yüzde beşlik farklar yok. Anlık fiyattan da satılabilir. Yani maksimum yüzde sıfır nokta bir sıfır nokta iki duruma göre bir fee ödenecek. E, taşıma sıkıntın yok. Bir tane cüzdan, artık birçok kripto cüzdanları, kripto kredi kartları e, hepsi sahip.
Kesinlikle.
Ya sadece te- telefonu kullanarak alışveriş bile artık yapılabiliyor. Bu da çok rahat bir durum. Yani altın oranla bence dijital altın olarak adlandırılmasının sebebi de tamamen burası.
Evet yani ona entegre ilerliyor zaten şu anda. Güvenin artması, insanların daha çok talep göstermesi, oradaki belli başlı karlılık ve bu kadar çok etkenin bir araya gelmesi ki daha öncesinde biliyorsun Bitcoin bir hareket ettiğinde yüzde on, yüzde on beş bir hareket alanı sağlıyordu. Şu an öyle bir şey yok.
Evet.
Kaç, sekiz aydır belli başlı bir seviye arasında atıyorum yüz bin, yüz sekiz bin ya da doksan bin, doksan beş bin aralığında gidip geliyor. O da ya <clears throat> potansiyel işte çok fazla bir savaş durumu vesaire bir güven sıkıntısı yaşarsa o arada bir hareket sağlıyor. Onun dışında volatil yaşamadan düzenli olarak hareketine devam ediyor.
Yani şu an mesela bir İsrail-İran çatışma durumu var. Piyasanın düştüğü boyut sadece yüzde üç. Ama dört sene önce en kolayı F T X krizinde bir gecede yüzde otuz.
Evet.
Belki hatırlarsınız iki bin on beş iki bin on altı yıllarında bir gecede yine yüzde altmışlık, yüzde yetmişlik düşüşler görmüştük. Ya bu demek ki kullanım alanı da genişledi. Yatırımcı sayısı da çok arttı ve belli bir güven inşa edildi. İnsanlar artık Bitcoin'i birikim aracı olarak görüyorlar diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Karlılık açısından da önümüzdeki beş yıl ya da on yıl içerisinde ne olabilir gibi bir düşünceye kapılacak olursak, yani şu anki fiyatı yüz yedi yüz altı bin bandında. O da altına eşdeğer bir yükseliş gerçekleştirebilir bana kalırsa. Çünkü
Paralel gidiyorlar.
yani belki yüz elli yüz altmış bin dolar bandında bir yatay seyir izlemek isteyecektir.
Ama devletlerin yatırım miktarı artarsa, devletler de altın yatırımı gibi cüzi bir miktarda Bitcoin e, yatırımı bile yaparlarsa bu fiyat altından bir tık daha yukarı çıkabilir bence artış olarak.
Ya evet, hani piyasanın içinde olduğumuz için bunlar bize çok olağan durumlar geliyor ama şimdi ilk defa bu piyasada Bitcoin'e yatırım yapacak bir yatırımcının gözünden baktığın zaman bugün bir Bitcoin çok pahalı.
Çok pahalı.
Şimdi az önce altında vermiş olduğumuz örnek gibi düşün. Şimdi adam altın almak isteyecek, altın yatırım yapmak isteyecek. Burada gram alması lazım ya da gramın da altında başka bir ürün alması lazım ki yatırım yapıyorum desin. Ya da gidecek onun işte karşılığı paritesini alacak bankadan, oradan buradan alacak. Bugün Bitcoin evet Satoshi tarafından istediği kadar yatırım yapabilir ama abi günün sonunda yüz on bin dolar bir ürün.
Evet.
Yani şeye ulaşamazsın. Şimdi bugün bir külçe altın alabilirsin bir zaman içerisinde ya da topladıklarınla bugünkü şartlarda ama bugün bir Bitcoin alayım dediğin bir senaryo kurgularsan herkese hitap edecek bir durumda değil artık.
Hı hı.
Bana kalırsa Bitcoin artık kurumsal şirketlerin elinde dolanan veya onların hükmedebileceği bir yapıya geçecek ileriki süreçte.
Gibi mantıklı bir bakış açısı. Bence bunun üstüne bir program bile yapılabilir. İki dakika içerisinde bitirelim gümüşü de. Gümüş de diğer ikisine kıyasladığımızda Bitcoin gibi arzı sınırlı. Çünkü dünyada yaklaşık yüzde doksan yedisi çıkartıldı. Geri kalan yüzde üçü ve sadece yedi maden çalışıyor. üç tanesi Meksika'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi bizdeki Eti maden. Ee, bir iki tane de Afrika'da maden var diye biliyorum. Arzı sınırlı olan, kullanım alanı geniş olan, hatta teknolojiyle beraber kullanım alanı artıyor. Nasıl artıyor? Elektrikli arabalarda kullanılıyor. Güneş panellerinde, solar panellerde kullanılıyor. Aksesuar olarak keza kullanılıyor. Ve bütün bunları bir araya getirdiğimizde ciddi bir arz sıkıntısı yaşayabilecek, altından sonra en çok güven duyulan element gözüne de baktığımızda ben potansiyelinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum ki bir buçuk iki yıldır bunu sürekli her yayında da dile getiriyoruz, konuşuyoruz.
Şimdiye kadar bile baktığımızda pandemiden şimdiye iki dolardan otuz yedi dolara bir sert bir yükseliş oldu yani. yirmi kata yakın bir artış da gösterdi ki daha da gösterecektir gümüş. Çok ciddi kurumsalların da gümüş, fiziki gümüş topladığını biliyorum. Artık gümüşün gram satışları da çok, fiziki satışları da çok normal boyutlara geldi. Eskiden sadece kilo beş yüz gram satılırken artık yirmi beş elli gram, yüz gramlık külçeler halinde de satılmaya başladı. Yani kullanım alanı da ciddi bir şekilde genişledi. Sadece arada makas farkı benim için problem. Al-sat kısmında yüzde beş, yüzde yediye varan yeri geliyor makaslar.
Borsa şey bankalardan.
<clears throat> Hem bankalardan hem de fiziki satış yapmak istediğiniz acil durumlar. Yani kapalı çarşı harcı satmak biraz zor gibi duruyor. O da eğer gündelik hayata düştüğünde e, bence artık e, gitgide, yani az önce aslında gündelik hayata düşme dediğimde senin az önce Bitcoin için söylediğin abi, yani bir Bitcoin almak çok zor. Evet, şu an düğünlerde de altın takmak zor. Bu yakında bir gümüş takılara, gümüş gramlara geçecektir büyük ihtimalle.
Kesinlikle.
Ya da e, atalera gibi gümüş liralar. E, bu şekilde bir değerlenme amacı olduğunda biraz daha sert bir yükseliş bekliyorum gümüşten.
Ee, yani benim de fikrim, ben aslında e, herhangi bir olaya bağlamadan, tabii ki bir ürünün talebinin ya da arzının değişkenliğini sağlamasının en büyük etkeni farklı alanlarda kullanılabilir olması. Bugün gümüşün kullanıldığı alanlar endüstriyel taraflar. İşte takı çok nadir ya da işte arada alım satım işleri. Ama mesela bundan on yıl önce gümüş tarafında herhangi bir endüstri yapı belki yüzde birdi. Bugün yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kadar bir yükseliş gerçekleştirdi ama gümüşün gelebildiği alan gene on üç yıl önceki A T H seviyesi, bugünkü seviyede.
Kesinlikle. Ama orada şöyle bir durum var. bin dokuz yüz yetmişlerdeki çok saçma bir sert bir yükselişi var gümüşün. O çok farklı bir hikaye bence, bir o yayın konusu başlı başına.
Tabii ki tabii ki o farklı bir hikaye ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, gümüş e, yavaş yavaş potansiyel olarak hem e, altından da ayrışarak ki son iki aydır altından biraz ayrışmış durumda. Normalde altınla korele giden bir ürün ama e, son iki aydır altından biraz ayrıştı ve on üç on dört yıldır alt tabanda oluşturmuş olduğu bir çanağı tamamlamaya gitmeye çalışıyor aslına bakarsan.
Tamamladı.
Ama ha, bu işin teknik tarafı. İşte bir de temel taraftan bunu destekleyici çalışmalar gerekiyor. Orada da endüstri alanında çok daha fazla kullanım gerekiyor. Tamam, bugün işte güneş paneli kullanılıyor, elektrikli araçların bataryasında kullanılıyor, takıda yapıyorsun falan ama çok daha böyle sürekli altın gibi ya da işte Bitcoin gibi sürekli alım satım yapılacak bir mekanizmaya geçmesi gerekiyor gümüşün. Aksi takdirde sürekli belli bir aralıkta gidip gelecek.
Kesinlikle.
O zaman ikinci soruya geçiyoruz. Gerçekten çok bilgilendirici ve açıklayıcı bir e, anlatım oldu. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Fiziksel varlıklar altın ve gümüş gibi, dijital varlık Bitcoin arasında güvenlik, likidite ve erişebilirlik açısından hangi hangisi avantajlı?
Yani teknolojik olarak baktığımızda aslında üçü içinde benim fikrim Bitcoin daha avantajlı. Her üçüne de Ayak sağlıyor. Hem güvenlik hem erişilebilirlik hem de likidite.
Bu bence o, o bölgenin ya da o anki dönemin politik durumuna bağlı. Şimdi bugün
Kişisel diyemez miyiz aslında?
yani kişiye de bağlı ama mesela şimdi bugün şartlarında bir birikim yaptım diyelim.
Hı hı.
Altın birikim ya da gümüş ya da fark etmeksizin herhangi bir fiziki bir ürün yatırımı yaptım. Bunu saklama maliyeti var. Az önce bahsettiğimiz e, hani olayla aynı.
Evet.
Şimdi bunu sakladık, okey. Bunu daha sonra tekrardan nakde çevirmen gerekecek. Nakde çevirmen için orada bir taşıma maliyeti, götürme maliyeti, güvenliğini sağlama maliyeti gibi bir sürü aslında alternatif şeyler çıkıyor bize. Dolayısıyla burada e, kripto yani Bitcoin dediğimiz varlıkların ya da dijital dışı fiziki olarak kullandığımız varlıkların hepsinin kendi içerisinde olumlu ve olumsuz tarafları var.
Evet, yani bu sıralamaya bakarsak aslında Bitcoin en hızlı al-sat yapılabilecek, maliyetsiz taşınabilen varlık. İkinci sırada altın, çünkü kuyumcu faktörü devreye girecek. Ve üçüncü sırada da gümüş diyebiliriz.
Bu güzel değerlendirmeleriniz ve cevaplarınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.